Dün gerçekleşen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısından zam kararı çıktı. Bunun üzerine minibüsten taksiye dönüştürülen araçların sahipleri para kazanamadıklarını iddia ederek İBB'ye tepki gösterdi.
Dün gerçekleşen İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi toplantısından zam kararı çıktı. Bunun üzerine minibüsten taksiye dönüştürülen araçların sahipleri para kazanmadıklarını iddia ederek İBB'ye tepki gösterdi. Çıkan olaylarda iki taksici gözaltına alındı. Ulaşım Koordinasyon Merkezi önünde bir araya gelen taksiciler araçların 8+1 yerine 4+1 taksiye dönüştürülmesini istedi. Toplantıdan İstanbul'da taksi ve servis ücretlerine %28.09, İBB'ye bağlı toplu ulaşım araçlarına ise %18 oranında zam kararı çıkması üzerine bina önünde tansiyon yükseldi. Polis ekipleri öfkeli kalabalığa müdahale etti. Olay sırasında bayılan bir taksici sağlık ekiplerince ambulansla tedavi edildi. İki taksici gözaltına alındı.